Merhaba, HardReset Info kanalına hoş geldiniz. Bugün Shein'de ücretsiz ürün almayı anlatacağım. Shein'de ücretsiz ürün almanın en popüler yöntemlerinden biri Shein'in ücretsiz deneme merkezini kullanmaktır. Bunu yapmak için öncelikle cihazınızda uygulamayı açmanız, ardından ücretsiz deneme yazmanız gerekiyor. İşte burada giriş butonuna tıklayın. Daha sonra ilgilendiğiniz ürünlere başvurmanız gerekiyor ve ardından ürünü ücretsiz olarak alacaksınız. Fotoğraflı fotoğraflar için detaylı inceleme yazmanız karşılığında. Shein'de bedava şeyler kazanmanın bir diğer yolu da puan sistemine katılmaktır. Günlük check-inleriniz boyunca puan toplayabilirsiniz. İşte burada günlük giriş. Bir sonraki seçenek ise sipariş ettiğiniz ürünler hakkında yorumda bulunmaktır. Canlı yayınlara katılabilir veya stil yarışmalarına katılabilirsiniz. Ayrıca bedava şeyler edinmenin başka bir yolu Shein. Bazı işbirliklerine veya etkileyici hediyelere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Shein sık sık Instagram, TikTok veya YouTube gibi platformlarda sık sık çekilişler yapıyorlar. Bu yüzden aktif olmalı, tutarlı davranmalı ve Shein topluluğuyla etkileşimde bulunmalısınız. İşte bu kadar. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı düşünün. Görüşmek üzere, hoşça kalın.